Günaydın. Bir yeni güne aynı yerden başlıyoruz. En son dün burada kalmıştık. Bütün taşları çıkartmıştım. Buranın bir tek topraklarının çıkartılması gerekiyordu. Şimdi o işe girişeceğim. Ama burası da yeterince dolduğu için o çıkarttığımız toprakları koyacak yerimiz yoktu. Şimdi bu yalak içinde şöyle bir planımız vardı. İki şey vardı aklımızda. Bir, burayı küvete çevirip bu araziye karşı böyle ılık suda içinde takılmak. Tabii bayağı böyle bir modifiye ettikten sonra mozaiklerle falan kaplamayı düşünmüştük. Ama sonra çok mantıklı ve kullanışlı gelmedi. Yani böyle 2-3 kere yapacağımız bir şey için. O yüzden bunu böyle büyük bir saksılık, belki ortasına da küçük böyle pot havuz yapabiliriz diye düşündük. Şimdi buradan borumuzu çektik. Bayağı paylı bir şekilde buradan kulübenin içine gidecek kadar. Şurada da görüyorsunuz uzantısını. Şimdi bunu bir miktar taşları da buraya koyacağım sabitlemek için. Çünkü burayı yükseltmek istiyorum. Kalan tüm toprağı da bunun içine dolduracağız. Böylelikle burası yükselecek. Artı altta küçük taş parçaları olduğu için sonra da üstünde toprak. Bayağı burada gördüğünüz gibi çok güzel bir sistem yaratacağız. Güzel olacak.
Bu cam parçalarını çöpün yanında bulduk yine her zaman olduğu gibi. Ama bizim evin içindeki kırık çerçevelerimize tam oturacak gibilerdi. Fakat boyutları böyle 1 santim 2 santim fazla. O yüzden bir tane cam kesici aldık bugün. Böyle işaretledim. Şimdi bunu buradan böyle işaretleyeceğim. İşaretleme deniyor. Ondan sonra pense yardımıyla elimdeki en uygun alet buydu. Tık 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 böyle kenarlarından keseceğim. Üst tarafı öyle yaptım. Biraz yamuk yumuk oldu ama çerçeve zaten görseniz çerçeve bundan daha yamuk yumuk olduğu için gayet iyi. Bu kenarlarını da şeyle törpüledim. Taş çok burada biliyorsunuz. Taşlara böyle böyle sürte sürte böyle böyle sürte sürte zımparaladım. Gayet iyi oldu. Hiç fena değil. Şimdi cama takmaya gidiyoruz. Bu kenarlarıyla falan uğraşmayacağım. Zaten cam çok pis. Sadece içeriye aydınlık girsin yeter. Bunun dışından bir şey gördüğümüz yok. Kapılarımızı artık açabileceğiz.
Merhaba.
Ortam burası. Fakat bunu görmen için senin geçmen lazım. Evet, gördüğünüz gibi bu iki parçaymış. Bunu unuttum. Şunu çıkarmam gerekecek. İçeriye camı oturtup çivileri zaten var. Dışarılarından sabitleyeceğim. Yapılmışını şimdi Tuğçe gösterebilir yatak odasında.
Hemen gideyim de güzel evimizin güzel yatak odasını göstereyim. Bakın artık ışık giriyor içeri. Ama yine de açalım. Tada! Bu yapılmış hali. Gördüğünüz gibi her şey çok steril. Bu sefer de buraları kazarken çıkarttığımız bütün taşları buraya yığmıştık. Önce buradaki kırık duvarı ördük. Sonra buraya şurayı biraz düzenleyerek bu duvarın geri kalanından yaptık. Biraz daha alçak. Çünkü buraya bir şeyler ekeceğiz. Şimdi de kalan taşları toplayarak bir kenara yığacağız. Ki yolumuz açılsın. Şuradaki taşları çok çıkartmak istemedik ve eğimi değiştirmek istemedik ki olur da hani üst tarafı yukarıyı destekliyorsa orada herhangi bir kaymaya sebep olmasın diye. Gördüğünüz gibi bu tarafta da böyle alçak küçük bir set yaptık. Çok güzel oldu. Üstlerini bitkiler kaplayınca çok daha uyumlu görüneceklerine eminim.
Hakan'larla birlikte birer septik tank sipariş vermiştik. Teslimatçı aniden arayıp geliyorum deyince çabucak organize olup evden çıkmamız gerekti.
For our shit deposit.
<laughs> Şit deposu. Biraz hızlı oldu. <laughs> Çekemedim. Hep beraber indirdik. Şunun olmuyordu, ayırdık. Sığdı ama tek tek götüreceğiz. İkisi aynı anda olmayacak. Biri Hakan'ların, biri bizim.
Ya bunu şöyle çevirelim.
Yeah, I would also try that.
Çıkmıyor mu ya yerinden?
And also put that in the car.
Tamam. Yan çevirince buna mı denk geldi?
Sakar?
Yani iyice iteceğim, itince.
You trying to turn it? Wait, we're trying to turn it.
Çeviriyoruz şimdi ona göre.
Yes. Excelente.
Ahora sí. Tamam oldu. Tamam, daha gelmedi.
A lot of sheets, a lot of
Çökeceğim yine.
Maybe not needed. Maybe we don't need to cut.
Okey. Tamam, bunu çıkaralım. Bunu çıkaralım. Ondan sonra tamam. No, no, está bien, está bien. Ha. Ha?
Hold it.
Muy bien, estamos.
Evet. <laughs> Kalanında polisle karşılaşmamayı umuyoruz. Bakalım.
But go because we don't need you for this now.
Vitara'yı sonunda servise bırakabildiğimiz için römorku çekmek adına Hakan'ın arabasıyla gitmeye karar verdik. İlk önce Hakan'ların yeni evinin yolunu tuttuk. Sorunsuz bir yolculuktu.
İlla şey.
You gotta help me disappear from all those voices that I fear and all the moments I can handle, 'cause I'm different.
Teslimatın biri gerçekleşti.
You have to promise to stay near.
İkinci için yola çıkmaya hazırız.
Oh, you're always telling me the truth. That's why I lean on you. You got the mind to see what's coming. And you're my ears when I can't hear. You know what's right from wrong and what to say and what to wear. You know there's more than I can bear. You're always telling me the truth. That's why I lean on you.
Sonrasında da bizim araziye dönüp depomuzu müsait bir yere park ettik.
Just like you know that I always do.
All is now I'll ever make it, so help me pull through. Whenever I've bitten off more than I can chew, that's when I lean on you. You bring me home when I'm distracted. Yeah. You put me where I need to be. An opportunity on which I never would have acted. I need your eyes when I can't see.
Bu sefer de başka işler için yola koyulduk.
Oh, you're always telling me the truth. That's why I lean on you.
En sonunda şofbenimiz geldi.
Just like you know.
Ve ortamımızı güzelleştirecek bir sürü çiçek aldık.
Kangu neler taşıdın ya? Hala gidiyor. İnanılır gibi değil. Yeni tabaklarımız da var. Boyuyorum bunları, çok güzel oluyorlar. Mesela lamamız nasıl Fatih, göster. Gururlu. Aynı böyle. Şu güzelliklere bakar mısınız? O kadar güzel kokuyorlar ki anlatamam. Çok güzel olacak. Sağlıklı yaşa.
Ay sen de gel. Mercadona'ya gidiyor muyuz yoksa?
Gelin.
Hı.
Çok güzel oldu. Kalam. Gidiyoruz. Kangu hiç bu kadar güzel kokmamıştı. <laughs> Şimdi de çiçeklerimizi aldık geldik. Sabah taşları dizmiştik, şurayı düzenlemiştik. Biraz içini doldurduk toprakla. Biraz daha dolduracağız. Sonra buraya çiçeklerimizi ekeceğiz. Buraya da en son çiçek ekmeye karar vermiştik. Fatih ilk demiri kesti. Kalanlarını şimdi kesecek.
Buraya mı oraya mı koyalım?
Buraya koy.
I know that you're curious, I know that you're strong, but life can be furious and things can go wrong.
Oo.
You go, you go, we're better off tomorrow, but who knows, who knows if we get joy or sorrow. Stay true to that fire in your heart and your soul.
Çok güzel yaptılar.
Don't drench your desire in what you can't control.
Bunları buraya koyduk.
We fly, we fly, try so hard to get there, and we might
Hayatta kalıp kalmayacaklarını bilmiyoruz. Burası belki biraz gölge ve serin olabilir onlar için ama deneyip göreceğiz.
lost but not forever.
Buradaki birkaç komşu da var. Tabii onlar bizden biraz daha alçaktalar. Bakalım. Aklımıza son dakika enfes bir fikir geldi ve bunu buraya böyle çaktık. İnanılmaz güzel oldu. Belki çok uzun süre dayanamayacak ama fikir olarak güzeldi. Bunu geliştirebiliriz. Asıyoruz.
Sleepless nights and wondering before you make it safely to the end, the end, the end.
Gökkuşağımız, ilk gökkuşağımız çok güzel oldu. İki taneler.
Don't say you're ridiculous, you're not even close.
Johnny iki taneler. Sağında bir tane daha var.
Don't wish for indifference, you're not one of those.
Gel gel.
Güzelsin.
We fall, we fall, but we always rise up through it all, it all.
Ya.
We get a little wiser. There's things in life you simply need to know. But sun and rain and trust in letting go. It takes a bit of suffering, sleepless nights and wondering before you make it safely to the end, the end, the end. And if you ever wonder, there is nothing wrong with a little thunder. There's things in life you simply need to know. Like sun and rain and trust in letting go. It takes a bit of suffering, sleepless nights and wondering before you make it safely to the end, the end. There's things in life you simply need to Below. Like sun and rain and trust and letting go. It takes a bit of suffering, the sleepless nights and wondering before you make it safely to the end. Mm-hmm. Before you make it safely to the end. Mm-hmm.
Instagram'dan yazıştığım ama daha önce hiç tanışmadığım motorcu Jay bize doğru yoldaydı. Onu karşılamak için yola çıkacaktım ama kısmet olmadı.
Bayağı bir temizledim. Yapraklar neredeyse bitti sayılır. Daha fazla detaylı olmuyor çünkü bu sefer sarmaşıklara zarar veriyorum. Bu kadar kalabilirler. Bir sıkıntı yok, sakıncası da yok. Hedefim bu sarmaşıkları yönlendirerek kendi istediğim yere götürmek. Böyle tepeden geçebilecekleri bir geçit yapmayı planlıyorum. Şimdi şuradaki yaprakları boşaltacağım. Şurayı biraz yaptım. Ama daha bayağı bir var. Yağmur da bir tık sakinledi. Güneş de çıkıyor tekrar. Ben bunları bitirene kadar bence güneş çıkar. Hadi inşallah. Demin şu çantayı takarken şuradan baskı yapmaya çalışıyordum. Ayağım kaydı, düştüm. Anahtar da bu hale geldi. Kurtarıcım geliyor. <laughs> Aletlerini de toplamış. Çok üzgünüm. Sence yaşayacak mı?
Uy, nasıl oldu?
Çok kötü, komik oldu.
Motosikleti çalıştıran anahtarla yan çantaları kilitleyen anahtarın aynı olduğu tasarımları oldum olası sevmemiştim. Bu da üzerine tuz biber oldu.
Çok heyecanlı.
Kırılabilir.
Biliyorum. Yani hem büküldü hem yana doğru yamuldu bir de. Ay. Tırtıklı oldu biraz. Ne diyorsun? Bir tık yamuk.
Şuradan kırılıyor zaten. Deneyelim bir.
Girmiyor değil mi?
Ah.
Kırılıyor.
Yapma yapma. Uğraşma bence. KTM ekibi motosikleti gönderirken yedek anahtarını göndermediği için yedek anahtar gelene kadar 890 bir süreliğine yaşantımızdan elenmiş oldu. Ve misafirimiz Jay efsanevi bir girişle geldi. Ona evimizin durumunu anlatıp isterse bahçeye çadır kurabileceğini ya da içeride bir yerde uyuyabileceğini söylemiştim. Tüm koşulları bilmesine rağmen kabul etmişti. Oradan anladım zaten, tam bizim kafadaydı.
This is crazy.
Hava kötü olduğu için motorları bırakıp arabayla etrafı gezdik. Akşam da köyde bir şeyler yiyip eve döndük. Ben de inanamadım ama Fatih'in çalışma odasına şişme matını serip uyku tulumunda uyudu.
Bye bye.
Ertesi sabah hem ona biraz etrafı göstermek hem de yolunun bir kısmına eşlik etmek için evden birlikte çıktık.
Ese hombre está mal, es muy adicto a lo que diga la gente. Rico de money, pero pobre de su mind.
Eso es lo que dicen, ¿no?
Quiere todo eso, quiere comprar lo que el dinero no le da. Qué mala vida la que tienes, con tantos fajos y placeres. Se llena lista de mujeres y dices que estás mal, y dices que estás mal.
No muestro porque yo quiero tampoco pa' joder. En la vida un ganador si sabe perder. Lo que nunca tuve de chico quiero tener.
It's amazing.
It is absolutely stunning.
Yes. And I parked totally wrong.
Sorry?
I parked totally wrong.
<laughs>
Vaya pa' su casa de molestar. Eres como un pez perdido en el mar. Muestro porque quiero, no es necesidad.
Qué mala vida la que tienes, con tantos fajos y placeres. Se llena lista de mujeres y dices que estás mal, y dices que estás mal.
Yeah, estoy muy consciente de lo que el coro quiere, pero en mi cabeza quiero más, más. Si soy exitoso, atraigo mujeres. Es por lo que soy, no por la plata,
Una, óigame, ninguna que me amó, me traicionó. No tienes ni esa es tu vida, lo ves, ves. Puro Armani y guess, guess. Y se lo pone la vez, ves. A lo cortés. No te conocen después, cuando tiene lo del mes, como secuestro express. Qué mala vida la que tienes, con
I think we can park here.
Okay.
And we will have a sit there.
mujeres. Y dices que está mal. Es muy adicto a lo que diga la gente.
Pero eso no es así, usted sabe que no.
Rico de money, pero pobre de su mind.
No, si yo no es por la plata.
Quiere todo eso, quiere comprar lo que el dinero no le da.
Escucha.
Yine enfes yollar ve manzaralar eşliğinde bolca gezip şahane bir gün geçirdik.
Lujos y placeres.
Maalesef iş yoğunluğundan ötürü Fatih'cim bize katılamadı ama her zamanki gibi beni kapıda bekliyordu.
Dices que estás mal y dices que estás mal.
Isırırım burnunu.
Şimdi de çay kahve için Hakan'ların evine geldik. Burası Hakan ve Sophie'nin evi. Bu evi de daha sonra detaylı olarak göstereceğim. Şu ev, şu ev, ve şununla ve de şununla <laughs> birlikte. Çok güzel burası.
Gemilerde denizcilere yaptığı
Şefimiz.
Allah Allah.
bira.
Estağfurullah. Hiçbir zaman şef seviyesine gelemedik.
Ve çok ünlü. Hatta bunu buraya gelen şeylerden, Airbnb'cilerden birine içirdik hemen.
Öyle bir apprenti cook olduk her zaman.
Abi yes, şahane olmuş.
Lahmacun partisi.
Oo.
Hemen anladı.
Lahmacuncu geldi.
İnanılmaz.
Yaparken nasıl değişik yapıyorsun?
Hanım.
Öyle oluyor veya böyle oluyor.
Şimdi bir
Down this area, I was following you because of the tree and etc.
Yakaladım. <laughs> Afiyet olsun.
I just sent a message. He invited us.
Sana kıyamam. Sen aç kaldın.
We were supposed to have a coffee, then we stayed here.
Oui, sec.
The dialogue was so intense because we had an around the world trip, they had an around, so there's too much things.
Parce que je sais qu'est-ce que j'ai fait. Orada bir tane daha var mı fırında?
Var.
Var değil mi? Süper, bayağı.
Bayağı olacak, evet.
Tamam.
Bunlar ne durumda?
Onlar daha olacak galiba.
Ne oldu? iPhone 6 7'ye mi düştü?
Çok
Kıyması çok güzel.
Okay, forget.
Focus on the...
Ah, you do again.
Yes, I'm addicted.
<laughs> I know you're addicted.
This is...
But you shouldn't have a glass in your hand.
You should do it with the knife
Yeah, I know.
to be like more dramatic.
Ah, with a sword.
Yeah.
It's really...
Where is your sword?
Çalkalasan belki fazla.
Hayır. Oltaya iner they are cutting.
Ah, shit. I <laughs> zoomed out. It's a bit long anyway. You!
Oh.
That was it.
Okay.
And gravel.
And your <laughs> the Sırgan.
What is
<laughs> You see the
Isırgan.